Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz üzere tabletimden açtım. Şimdi YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdikten sonra bakın şurada, hatta kalemle göstereyim. Bakın şurada ana sayfa var. Mavi noktayı takip edin. Yanında Shorts. Shorts'un yanında da bir tane artı tuşu var. Artıya basıyorsunuz. Buradan videoya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan rastgele bir tane videoyu yüklüyorsun. Buradan çektiğiniz videoyu yüklüyorsunuz. Sonra işte mesela ben az önceki yüklediğim videomu tekrar yükleyeyim diyelim mesela. Sonra bakın buraya geliyor. Buradan kapak fotoğrafı yüklemek için şuradaki ayrıntı ekleme var ya. Onun altındaki kalem tuşuna basıyorsunuz. Kaleme bastıktan sonra buradaki son fotoğraflara geliyor. Bu son fotoğraflardan buna tıklıyorum. Ve sonra ayarlıyorum. Ben bu şekilde. Sonra bittiye basıyorsunuz. Sonra durun. Buradan ismini yazıyorsunuz. Mesela şöyle. Rastgele bir şeyler koydum. Buradan açıklama ekliyorsunuz arkadaşlar. Uhu. Mesela arkadaşlar buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben abone ol, like at, like at, dur, yorum, yorum, yorum yazdım yanlışlıkla. Şurada tekrar yazalım. Yorum yaz. Yorum yaz. Evet, bunları yapın. Hadi hemen yapın arkadaşlar. Sonra mesela like at, yorum yaz falan yazdık. Sonra buradan tuşa basıyorsunuz ve bakın geldi. Sonra buradan görünürlüğü, liste dışı, gizli, hemen ilk gösterim olarak yayınla, ayarlayın. Herkese açık da yapabilirsiniz. Sonra planla da var. Herkese açık olur. 23 Temmuz 2024 00 yerel saat olarak. Mesela arkadaşlar buradan mesela planlayın. Şimdi arkadaşlar şurada planlayın var ya. Buraya basınca ne zaman yayınlanması istediğiniz saati yapabiliyorsunuz. Ama ben direkt herkes açık olarak şey yapacağım.
Sonra yorumları açık yapabilirsiniz. Video ve ses remixleme izin vermeyi, yalnızca ses remixlemeye izin vermeyi, sadece remixlemeye izin verme yapabilirsiniz arkadaşlar buradan. Sonra sonrakine basıyorsunuz. Buradan çocuklara özel mi yoksa hayır çocuklara özel değil mi yapıyoruz. Sonra yaş kısıtlamasına. Eğer hayır çocuklara özel değil derseniz yaş kısıtlaması gelişmiş çıkar. Ve buradan videonuzu yetişkin kitleye kısıtlamak istiyor musunuz? Buradan ben hayır videom 18 yaş üzerindeki izleyiciler kısıtlama dedim. Hayır çocuklara özel değildi kalıyor. Sonra videoyu yükleye basıyorum. Ve videomuz yüklenmeye başladı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı değil. Arkadaşlar şimdi burada ben bu videonun aynısını daha önce yüklediğim için bunu şimdi buradan sileceğim. Yüklemeyi sil diyorum. Çünkü ben bunun aynısını yüklemiştim arkadaşlar. Ama siz yüklemeyi sil demeyebilirsiniz arkadaşlar. Demek zorunda değilsiniz yani. Yükleyeceğiniz için bakın ben yükledim. Burada videolarım duruyor. Şimdi bir tekrar yapalım isterseniz. Sonra çıkalım. Buradan ilk YouTube'a giriyoruz. Sonra ana sayfanın yanında short yazısının yanındaki artıya basıyoruz. İsterseniz buradan canlı yayın da yapabilirsiniz ve yayın da yapabilirsiniz. Yayını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse onu başlayalım. Aa, yanlışlıkla videoya girdim. Arkadaşlar neyse. Şimdi buradan videoya basıyoruz. Buradan rastgele bir video seçiyorum. Mesela bunu seçtim. Buradan ayrıntı ekleme geliyor. Eğer kapak fotoğrafı eklemek isterseniz şuradaki ayrıntı eklemenin yanındaki okun altında bir tane kalem var gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorsunuz. Ve buradan bunu seçiyoruz. Şöyle. Bitti diyoruz. Sonra başlık oluşturun. Abone ol. Aa, ne yazdım? Abone ol. Like at. Like at. Yorum yaz. Yorum yaz. Evet, bunu yazdık. Şimdi buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Şöyle. Bir tane çizgi atalım. Ha, açıklama eklemek istiyorsanız açıklama eklemeye basıyorsunuz. Buradan.
Kanal ismimizi yazalım. Erdun oldu bu. Aa. Evet. Öyle ben yaptım mesela. Şimdi görünürlüğü. Planlayına basarak böyle istediğiniz saatte yayınlanıyor orada arkadaşlar. Herkes açıkta, herkes arayabilir ve görüntüleyebilir arkadaşlar. Hemen ilk gösterim olarak yayınlayı var. Onu ben istemiyorum. Yüklenmesini istiyorum yani. Yavaş yavaş yüklensin. Sıkıntı yok onda. Liste dışı bağlantıyı bilen herkes görebilir demiş. Gizli de yalnızca seçtiğiniz kullanıcılar görüntüleyebilir diyor arkadaşlar. Bunları siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben her zaman herkese açık yapıyorum. Sonra konumu açmak isterseniz açabilirsiniz. Sonra video sesle remixlemeye izin ver var. Yalnızca sesle remixlemeye izin ver var. Bir de remixlemeye izin ver. Bir de remixlemeye izin verme var arkadaşlar. Bunlar shorts remixi için. Ben onu video ve ses remixlemeye izin verdim. Yorumlar sonra. Yorumları açık yapabilirsiniz. Kapalı yapabilirsiniz. Ben açıkta duruyor. Mesela açıkta açık diyelim. Yorum denetleme. Yorum denetleme yok. Yorumlar tamam. Yorumlar yok da yoka basarsanız hiçbir yorumu bekletme diyor. Uygunsuz olabilecek yorumları beklet var. Katı. Uygunsuz olabilecek yorumların çoğunluğunu beklet var. Tümünü beklet var. Ben uygunsuz olabilecek yorumları beklet diyorum arkadaşlar. Ya da dur, ay, pardon. Evet. Tüm yorumlara izin verirse izin verdik arkadaşlar. Yok dedim. Şimdi buradan çıkıyorum. Dur bir saniye. Yanlışlıkla oldu. Sonra buradan sonrakine işiniz bittiğinde sonrakine basıyoruz. Buradan video çocuklara özel veriyor. Konumuz fark etmeksizin yasal olarak çocukların çevrim içi koruma yasası ve veya diğer yasalara uymanız gerekir. Videoların çocuklara özelse biz bu konuda bilgilendirmeniz gerekir demiş. Çocuklara özel içerik nedir demiş. Onları ben bakmıyorum direkt. Video evet çocuklara özel değil. Ben hayır çocuklar özel değil diyorum. Buradan yaş kısıtlamasına da bakabiliriz. Videonuzu yetişkin kitleyle kısıtlamak istiyor musunuz demiş. Bu da şey, yaş kısıtlaması olan videolar YouTube'un belirli bölümlerinde gösterilmez. Bu videolarda reklamlarda para kazanma özelliği sırlı veya kullanılmak kapalı olabilir. Evet, videomu 18 yaşın üzerindeki izleyicilere kısıtlama değil. Ben hayır videomu 18 yaş üzerindeki kişilere kısıtlama diyorum. Sonra burada video yükle var. Video yükle basıyoruz. Ve videomuz yüklenmeye başladı.
Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Şunu bir silelim. Sonra kapatalım. Ondan siliyoruz.